Başlattım.
Bugün e, Ko- Kore'deyiz. Kore'de. Gerçek Kore sanmayın.
Hı.
E, yemek yiyoruz.
Biraz sesli. Baştan.
Teşekkürler.
Hı.
İçeceğimiz geldi.
E, bugün Kore'deyiz.
Sen bundan içmişsin aşkım.
E, Kore yemeklerini yemeye geldik.
Orada.
Böyle işte. E, ben Tteokbokki söyledim. Sen?
Tteokbokki peynirli.
Böyle. Yam yam.
Peynirli peyniri eridi tabii içinde böyle. Çok güzel. Ama bir şey oldu boğazıma kaçtı biraz. Hmm. Bir de böyle bir içecek varmış.
Hı. Güzel mi?
Bundan söyledik.
Ay. Güzel mi?
Yani fena değil bak tadına.
Aslı, e, Aslı bulldog, buldak söyledi.
Buldak sosis.
Aslında buldağa gelmiyor mu? İçecek, mavi içecek.
Beğendin mi? Bunu beğendin mi?
Gazoz gibi. Evet.
Ne gibi tadı yemeğin?
Gazoz.
Yemeğin nasıl?
E, buna da gazoz gibi diyorlar.
Başarılı mı?
Buna bakacağım. Mavi.
Yani sizde hiç yok YouTube bu.
Pardon.
Şekerli gazoz.
Şekerli gazoz.
Ama Elif abla.
Hayır size söyledim ben öyle.
Güzel.
Bir yudum içtim.
Hı.
Güzel ama acısı az. Orta acı dedik keşke çok acı deseydik. Ağzım yüzüme yemek.
Hmm.
Öyle yani. Birazdan gelirse Aslı'nınki, Aslı'nınki onu da yiyeceğiz.
Bayılı.
Elif abla seninki çok güzel.
Niye? Niye?
Bayıla bayıla yiyorsunuz harbiden bu arada yani. Bu neymiş abi?
Aşkım sen de bir tadına bak gel.
Al bismillah.
Kameraman.
Ters gitti.
Hı. Ters gidince biraz yapacağım. Sence nasıl kameraman?
Bence seninki geliyor.
Baharat mı geldi boğazına?
Su.
Bundan iç.
Aslı bence seninki geliyor zil çaldı.
Kameraman. Beğendin mi?
Aslı biraz konuş ya kameraya. Sadece güzel mi diyeceğim? Nasıl bir gün bugün? Keyifli mi?
Benim buradan ne zaman gelecek?
Aslı'yı ağzından şeyle alıyoruz lafı yani.
Evet aslında normalde böyle değildir ama.
Aslı kendininkini beklesene.
Sence nasıl aşkım tadı?
Güzel. Ben beğeniyorum bunu.
Şimdi bu sefer ikisini beraber yemeye
Elif abla seninle bayıldım.
Abi kaşarından bulamadım.
çalışacağım. Ama bu çubuklar kağıt gibi.
Evet. Çubuklara kötüyüz.
Ben de çok yuvarlığa alışık olduğum için alamadım.
Mekanı çekelim.
Bunlardan dolayı biraz beceriksiz gözüküyorum.
Benim buradan ne zaman gelecek lan?
Tatlı bir yer.
Birazdan şu kostümleri deneyeceğiz.
Şurada Çin
Onları da göster.
Bak
draması var.
kostüm ve e, buldaklar var.
Kostümler.
Birazdan.
Ye aşkım. Ye aşkım ye istediğin gibi ye.
Hepsini ağzıma atacağım.
Ben de bir tane şundan alayım.
Ya.
Şu ramen'inden alayım. Al.
Elif abla çok güzel.
Başlattım. Ne yiyoruz bugün Aslı?
Arkadaşlar geldi. Benim buldu.
Ne?
Buldak.
Sosunu pek burada eee öyle bir sos var ki yani bilmiyorum.
Pembe buldak mı? Sosunu falan kat. Çekelim.
Elif abla bu sende kalabilir mi?
Dökeyim mi Aslı ben?
Koy.
Hayır ben de
Hayır Aslı döksün ver ver.
Elif abla tutar mısın bunu?
Ben hala içinde küçüğüm.
Hadi bakalım. Çok dökme ama tamam mı?
İçine koy. Önce biraz dök.
Biraz bak tadına ona göre.
Ben bunun acısının tadına baktım çok güzel tadı.
Çok açı açtım.
Tamam dök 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 dök.
Çökten dök.
Korkuyorum.
Yavaş yavaş dök.
Dök hepsini dök.
Hepsini dökme.
Hayır hepsini dökmeyeceğim.
Tamam Aslı hepsini döktün zaten.
Dur bekle bekle. Oo.
Bunu ne yapacağız?
Ne yaptın?
Yiyeceğim.
Kırdın.
Ne yapacağız?
Versene acısını bana. Tadına bakacağım.
Oh kıpkırmızı oldu var
Kokusu bile acı ha.
Batu abi koklasana.
ya. Oo bundan mı?
Tadına bakayım mı?
Karıştırayım dedim.
Bildiğim bir koku bu ama ne acı?
Tadayım mı tadayım?
Ben de tadayım mı?
Tat bakayım. Çok mu yedin acaba Asya?
Ben de deneyeceğim.
Şundan iç yandıysan.
Güzel.
Çok yapma tamam mı? Başımız belaya girecek gibi yani bu.
Nasıl? Bu arada acısının tadı çok tatlı.
Ağza bak. Nasıl?
Yanıyor.
Ee,
Bu arada bence güzel. Hayır bence acısı güzel.
Salak sen.
Tatlı gibi.
Hı hı.
Yalan konuşma bak.
İğrenç.
Bak tadına.
Tatlı gibi.
Buldağımız böyle. Çek bakalım. Batu abi.
Ama üfle biraz ona çok sıcak.
Hadi bakalım yiyin.
Mutluyum.
Çok minik bir damlatayım mı Aslı?
Hayır.
Çok minik. Ay kendiminkine döksem ne olur?
Dök. Bence bir şey olmaz. Tadı kötü değilse baktım tadına.
Mide fesadı.
Ama şu an Abla.
Deneysel.
Ablam mı? Elif ablam.
Hı.
Bütün hepsini bitirdi acı.
Yarısını sen döktün zaten işte.
Kalanı dök işte.
Tamam.
Tat bakayım mı nasılmış? Ama üfleyerek ya.
Bana sayın, sayın bezmenler çatal verir misiniz?
Az al.
Sayın bezmenler lütfen açar mısınız efendim kapıyı?
Hayır.
Bakalım güzel olacak mı? Tamam.
Kore usulü mü?
Yok Çin usulü. Hindistan usulü.
Hindistan sokak lezzetleri.
Bunun sosu çok güzel.
Oy.
Ama pembeli hiç acı.
Dur önce Aslı yesin bir ya. Aldın kızın şeyini.
Ya ben soğutacağım ya. Yesin.
Üfle Aslı. Üfle de ye. Karıştırma artık yeter.
Üfle ona üfle. Çe- çevirme daha.
Güzel mi? Ben de tadına bakabilir miyim? Ben de tadına bakabilir miyim?
Yandı. Sıcak.
Hmm, acı.
Ben de tadına bakacağım.
Sağlam acı.
Değil mi? Senin gözlerin dolmuş. <laughs> Aslı düşünüyor.
Sağlam acı. Güzel acı. Yandım. Hepsini dökseydik herhalde.
Ya bir dur.
Allah acı. Çok ama.
Çok aldım diye.
Ben onunkinden hiç tatmadım.
Tat.
Ama ver.
Ben daha yemiyorum onu da.
Noodle'ın tadı hiç beğenmedim.
Çok güzel.
Ama sosunun hepsini döksem bence güzel olur.
Ha ha ay apacı Asya'm delirdin mi?
Hayır. Güzel. Aslında değiş tokuş yapalım.
Ben yandım.
Asya
Ama bence diğer siyahlısı daha acıdır. Daha güzeldir.
Şey şey de yeriz. Ne tatlının adı neydi?
Bak Nasıl?
Ha?
Mochi.
Ha mochi. Ha, mochi de şey.
Mochi.
Ya. Hı.
Elif abla senin neden gözlerin yaşardı?
Beğendin mi? Kanka acı.
acıdan.
Hayır bu arada gayet güzel.
O kadar acı değil.
Yandım. Bu da
Dostum acı işte itiraf et ya.
Yok.
Yeter ya. Şovu kes ya.
Yok. Bir şey olacak.
Şovu kes ya. Acı değil, macı değil.
Elif abla bu kabı eve götürelim.
ne yapacağız onu evde?
Kullanırız. Ya hiçbir şey demiyor. Ay bunlar çık çıkmadı. Hı. Keşke cezamı gösterseydim. Çünkü sonucun pek güzel olacağını sanmıyorum.
Hı. Evet.
Elif abla daha sonra götünden ya da ağzından alev çıkacak.
Yakınlaştırır mısın gözlerini?
Ağlıyor. Acı değil değil mi ama Aslı?
Koreliler. Koreliler alışık.
Bir baksana tadına.
Acı değil değil mi? Hiç acı değil.
Batuhan bir tadına bak.
Ay denemez.
Abi ye.
Ben yemem.
Dudaklarım yandı botoks gibi. Botoks yaptırdım part 1.
Hem de yemekle.
Bedava.
Allah.
Aslında bunun hepsini keşke bibimbap söyleseydim. Sıcakken soruyor da kaldı iki tane yiyemiyorum soğudular diye.
Değil mi?
Elif abla su söyle. Ağzımdan alev.
Bir tane su alabilir miyim dedeciğim?
Aslı.
Dışarıda alırım.
Ayran tarzı bir şey olsa aslında daha iyi gider biliyor musun?
Evet ayran ayran ayran.
Yoktur ki ama.
Ayran yoktur ki burada.
Yardım edelim Aslı'ya. Çünkü yani ağzındakini aldım kızın artık.
Bence de çek çek.
Hmm.
Acıdan bir de yemeği de bırakamıyor insan değil mi?
Evet çok güzel.
<laughs> Çok güzel ya. Şey, ayran tarzı bir şey yok değil mi?
Ama yandı.
Yanacağınız yapacak bir şey. yok.
Aslı yanmıyor herhalde ya da şov yapıyor.
Şov yapıyor şov.
Nadıl'ın tadı hayır.
Var ya az şovcu değil.
Nadıl'ın tadı kötü.
Yok kötü değil.
Neden tadı güzel.
Acıdan ölüyor şu anda
Ben de içeyim.
Hayır.
çaktırmıyor.
Şey diyeceğim, Nadıl'ın tadı kötü ama acısı güzel. Ama ben Nadıl'ın tadını beğenmedim.
Evet.
Baba <laughs> midesinden çıkmaya başladı.
Abla orada çok iyi. Ya Nadıl'ın çok ağır.
Keşke bibimbap söyleseydim güzel güzel yeseydim. Neyse.
Kusacağım.
Değil mi?
Yeme o zaman yeter.
Şaka.
Tatlı yersin.
Aynen tatlı yersin.
Çok koydun ama Aslı. Sen yaptın bunu.
Evet sen döktün.
Sana dedik ki yavaş yavaş koy. Laftan anlamaz mısın Aslı?
En azından su, en azından çantamda su
Dilimin ucu kırmızı mı?
Hı?
varmış.
Değil. Pembe.
Burnumdan şu an su akıyor.
Susadım. Çok tuzlu.
Hadi az kalmış ha sen bilirsin.
O kadar da acı değil.
Biraz burnum akmaya başladı.
Pompalardasın yine kendine.
Hayır bir de yedik de acı.
Bak baba.
Burnum
Yedikten sonra acı değil.
Acı değil, acı değil. Acı değil kanka.
Harbi harbi değil.
Değil kanka acı, acı değil.
Sen yemediğin için anlamıyorsun.
Acı değil.
Ah, acı.
Aslı artık.
Halay çek halay.
Çok. Horon
Aslında birazdan kendini
Beni Koreci. Beni Kore yemekçisine götüren adamın.
Var ya. Ta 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 ta.
Burnumdan bir sürü şey akıyor.
Yandım ben de yandım.
Genzim açıldı lan. O zaman o zaman diyoruz.
Evet bak kimbap söylesene bu sefer yemek. Kimbap, bibimbap, bibimbap mı, kimbap mı?
Evet.
Gimbap'ı bir dahakine yemek, ay tatlı yiyelim.
Burnuma sokacağım. Elif abla mochi.
Mochi yiyelim.
Bak şimdi pirinç keki söyleyecekseniz bir tane pirinç keki, bir tane noodle,
Bir tane.
Elif abla kabul
Evet.
bir tane de mesela tatlı matlı bir şey. Hepsini aynı anda yiyeceksiniz ki.
Evet.
Elif abla mochi.
Mochi oluyor.
Evet.
Harbi çok fena oluyor tadı.
Abi güzel bir şey değil zaten bak bu arada.
Sıcak sıcak gidiyor.
Harbi diyorum ben. Şey gibi bu.
Keşke hemen söyleseydim.
Bu <laughs> Yozgatlılar yutuyor ya bir anda şu arabaşı
Tamam.
Aynen öyle.
çorbası.
Ay.
He biliyorum.
Sen de öyle çeksen.
Al verdi. Ye Asya.
Hepsini tabana alsam ne olur?
Ben sonra bunu yiyorum
Yapma.
Batu abi yemek ister misin?
Yo ben hayatta yemem.
Elif abla
Yok kalsın.
Ha.
ıslak mendil. Elif
Versene Ayşe şuradan ıslak mendil.
Oo.
Evet.
Döküyorum.
Eğer acı söyleseydim şu an
Tamam. Hayatta yoktu.
Ya. Çok koydun. Bak biraz az koysan ne güzel zevkli yiyecektin. Sana da ders olsun. Bir dahakine artistlik yapma.
Koreliler alışık buna.
Sen koy.
Hani biz Koreliyiz diyordun az önce.
Of ya.
Biz Koreliyiz abi diyordun. He?
Bu aralıyım. Ben köreliyim.
Bu da acı değil falan ayakları yapıyordu bak.
Ya hala ağzımda pirinç keki.
Bur
Horon tepecim.
Kusacağım.
Ye, içine mi karıştı ne?
Ha, ondan değil, pirinç kekinden.
Ya yutamadın mı? Su iç.
Sakız gibi.
Yeme daha pirinç keki.
Su iç, suyla yut.
Yeme yeme.
Buz yiyeceğim. Burnuna tutacağım.
Ye.
Gel.
Şimdi e, ikisini karıştırıp yiyeceğim. Mide fesadı geçireceğim.
Al bir tane.
Neremde?
Hesabı.
Ben...
Mide fesadı geçireceğim büyük ihtimalle. Çünkü e, ikisini de karıştırıp yiyeceğiz. Şimdi yiyeceğim.
Evet, deneysel bir şey.
Niye içmiyorum ki? Hmm.
Elif abla dilime buz koy gibi.
Kız da yemek yiyor.
Ağzına buz koyuyor. Göster ağzını. <laughs> Yutma sakın ha yanlışlıkla.
Peçete de kalmadı. Şu an kız, kız da dışarıda yemek yiyor.
Var var.
Ha var mı?
Elif abla var. Üstüme damladı mı?
Yok damlamadı. Söyle. <laughs> Peçeteye bak Allah kahretmesin.
Bizde vardı.
Çok tatlı değil mi?
Elif abla buz ye.
Ha, burada Selçuk da varmış.
Her zaman hazırlıklı olacağım.
Evet.
Aferin.
Kamu spotu.
Kesinlikle katılıyorum sana.
Asla bende olmayan bir özellik Asya'da mevcut. Suyu, peçetesi, glossları
Gloss.
Oyun oynama mı?
da.
Para. Biri bir o Aslı'nın.
Bekle yiyorsan bekle yerine sürme.
Ben buz yiyemem.
Ağzına sokup çıkarıyorsun. Delikanlı ağzına.
Su içmek daha güzel.
Gloss sürelim.
Su hayattır. Sponsorlu.
O Aslı'nınki.
O çok mu parlak ama sanki?
Bilmiyorum Aslı'yla aynı almışız.
Benim burada rujum da vardı.
O küçücük diptedir. Ben hala yiyorum. Öküz gibi.
Oo.
Zengin. Dudaklarım yandı. Bu ne? Botoks etkili mi?
Elif abla ye ye buz ye.
Ne bu?
Bir şey diyeyim mi? Bu arada noodle'ın tadı güzel ama gel. Indomie noodle ye daha iyi. Ama harbi öyle.
Indomie noodle daha iyi.
Tteokbokki, eğer tteokbokki yiyeceksen, yemeği düşünüyorsan, evde kendin yapmayı düşünüyorsan in marketten al A101'den Indomie noodle ye. Yani tteokbokki
Evet.
Evet, tteokbokki değil.
tteokbokki
Buldak.
Buldak aynen.
Buldak değil.
Buldak mı?
Tteokbokki'yi ne yap- nasıl yapacaksın A101'den?
Tteokbokki Hayır öyle değil.
Evet.
Mesela diyelim bir yerden şimdi hazır tteokbokki aldın tamam mı? Ee, tteokbokki aldın.
Bence sen karıştırdın şu an toparlayamıyorsun.
Evet.
Evet.
<laughs>
Karıştırdım. Sen niye beni zoomladın?
Zoomlamıyorum ya uzak 0.5'te.
Bizim okulda Kore dansları var ve ben katılıyorum öğretmen seçti beni.
Hadi bakın ne yapacaksınız? Kore dansları. <laughs> Neyi?
Şey yapacağım şimdi.
Tamam burada kesiyorum artık.
Babayın acılısı.
Şimdi
Bekle baştan.
Bu en acılısı. Sonra bir bakıyoruz. Bu normal acı. Yani diğerinden bir tık daha
Bunlar bunlar
az daha. Bu tteokbokki açılmış.
Arkadaş.
Kameraya göster ama bize değil. Ha.
Bu peynirli buldak.
Tamam.
O acı değil.
Bu Aslı'nın yedi.
Buradan
Buldak içinde hem kimchi var hem de noodle var.
Tamam.
Okey.
İnsanlar var galiba şu anda.
Hemen şunu giyerim.
Ben ne giyineceğim?
Sana göre bir şey yok.
Ben bunu
Ben böyle istiyorum.
E bunu giy.
Bunu ben giyecektim ama. Ben de. Sen bunu giy aslında. Biraz daha iyi. Ama
Dur bunu
Bu bana
Yapacak bir
Aslı olursa
hiç
şey yok.
giyecek.
olmuyor.
Dur ya. Korece konuş bakayım.
Bilmiyorum.
Ha neyse ya.
Neyse. Manken gibi duruyor. Ama maçlardaki kıza benzedim.
Mochi kız ne oğlum?
Hani maçı şey yapan
Bir de yüz... Aa evet ben bunu da giyebilirsin. Bak.
Ama bunu giyecek.
Bunun böyle pembe bir şeysi var.
Spor.
Yardım edeyim mi? Göstersin bakayım. Yürüyüşünü yap bakayım Asya. Gel. <laughs> Aslı gel.
Kombinini göster.
Podyum Victoria's Secret.
Yürüyüşünü yap.
Victoria's Secret supermodel Adrian.
Ver pozunu. <laughs> Sen gel. Sen gel şimdi bakayım. Ver pozunu.
Sana çok dik
<laughs>
benim kızım.
Gel seni çekeyim.
Beni çek şimdi.
Batu abi yatıyorsun.
Yatay çek yatay.
Yatay mı çekeyim?
Detay çek.
Yürü aşkım sen de pozunu ver.
Beni sırtına al.
Yürü Batu. <laughs> Bu biraz konuşayım oldu. Al.
Bana beni sırtına al.
Anlasana.
Sırtına al.
Sırtıma mı aldın?
Batu'yu da çeksen Aslı. Aslı.
Beni sırtına.
Ben çekeyim ben.